Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Kova burcu ve yükselen Kova burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar Şubat ayı ilgili olacak. Bakalım Şubat ayında Kova burcu için neler bekleniyor? Hangi önemli olaylar gerçekleşecek? Neler değişecek hayatınızda? Kova burcu niyet ediyorum. Yükselen Kova burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Ve her izleyici şifa olsun. Hayırlara vesile olsun. Oo, kupa üçlüsü. Kova burcu Şubat ayında sizin, evet, sizin burcuna girdik. Sizin ay burcuna girdik. Ve bir kutlamalar, demek ki doğum günü kutla, doğum, beni izleyen Kova burcu Şubat ayında doğum günüyle kutluyorum, kutluyorum sizi. Yani bir kutlama, sevinç var. Eğlence var. Şubat ayında yaş, doğum günü yaşayan, beni izleyen izleyicilere doğum günü kutluyorum. Sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler diliyorum size. Kutlama, güzel bir haberler. Oo, kupası arkadaşlar, bu bir bak. Çok mutlu olacağınız haberler için belki bu bir e, hatta düğün de olabilir. Bak, büyük bir kutlama. Çok, çok duygusallaştınız. Hatta ağlıyorsun, mutluluktan ağlıyorsun. Birileri için bu ayrıca bu bir evlilik olabilir. Ve kupası yeni bir başlangıç, duygusal başlangıç. Belki birileri yeni aşık olacaksınız. Şubat ayında aşık olacaksınız. Ee, olan ilişki yenileme sürecine girecek. Ne demek? Mesela Şubat ayında sevgiler günü var, on dört Şubat. Ve bazı Kova burcu için ilişki tazeleyecekler. Evlilik yıl dönümleri olabilir. Bir kutlama belki eşinize, sevgilinize e, bak güzel bir romantik zaman geçirmek için güzel bir yerlere gideceksiniz belki. Bir e, tatile gideceksiniz. Öyle bir kupalardan başladık. Güzel duygulardan başladık Şubat ayı. Kupa ası ayrıca burada arkadaşlar ne demek? E, ilişki tazelemek, tazeleme, yeni bak bekar olanlar için yeni bir ilişki, aşık olacaksın. Bu kupa ası inan ki çok tertemiz bir, saf bir aşk, e, hiçbir kötü niyet olmayan bir aşk görüyorum. Oo, kılıç ası. Kılıç ası burada bir ciddi bir başlangıç. Bak bu kılıç ası bulutları dağıtıyor. Ne demek? Bir temize, aydınlığa çıkacaksın. Herhangi bir sorunuz varsa bu Şubat ayında bu, şu, bu sorunu çözeceksiniz. Unutmayın ki bu bulutlarda bu net olmayan şeyler hepsi aydınlığa çıkarıyorsun, dağıtıyorsunuz.
Ne demek? Bazı bir ilişkiler netlik kazanacak. Bazı bak güzel bir haber alıyorsun. Bu haberden sonra yeni bir başlangıçlar olacaksın için. Hem bak mutlu oluyorsun bak. Bu nasıl bir başlangıç? Çünkü bunu sanki uzun zaman bir şey beklemesin, istemesin, bir şey olması için ve Şubat ayında bunun olacağını gösterir. Ee, kılıç ası öyle söyleyeyim. Ayrıca burada bir bak bu kılıç ası bir karar, bir şey veriyorsun. Bak bunu gereksiz bir şey kestiriyorsun ne demek? Hayatını gereksiz olan şeyleri kestirip atıyorsun da olabilir bu. Ve size öyle söyleyeyim. Ee, Şubat ayında Kova burcu ortaya çıkacak yeni fikirler, çok parlak fikirler olabilir. Ve bu senin için senin için bir, e, bu fikirler bir başarı, bir konuda fayda getirebilir. Evet, devam ediyoruz. E, şeytan. Hmm. Şeytan, nefs. Şeytan arkadaşlar birazcık görüyorum, biraz da nefsiyle sınanacaksınız bak öyle söyleyeyim. Nefsiyle bak yanlış bir şey yapabilirsiniz. Öyle bir e, bir bazı durumu kontrol edemediniz görüyorum. Belki iç dürtülerinizi, nefsinizi kontrol edemediğinizi görüyorum. Ve sana öyle söyleyeyim. Böyle bir duruma karşı karşı kalırsan bak unutma, sonra pişman olacaksın. Bak bu kağıt her zaman pişman eder. Ve o anda bak sana olan, gelecek olan güzel şeyler, mutlu eden şeyler ama yalnız olan, yanlış olan şeyler unutma, seni geleceğinde pişman ettirecek. Onun için o anda o nefsinde tutmanız gerekir. Ve yanlışlarla, yanlış şeyler içerisine girmeyin. Yanlış bir ilişki, yasak bir ilişki. Daha ne diyeyim? Ee, bu, bu duygu karşına kendinize tutmalısınız. Bak bu duygu dışarı, bu içindeki bak duyguları biraz dışarınıza çıkartmayın. Çünkü biraz görüyorum sen bak hataları e, böyle yanlışlara yapmaya sanki birazcık meyillisiniz, öyle diyeyim. Ve bunun biraz öz kontrol gerektirecek Şubat ayında.
Asa ikilisi. Asayı burada bir kararlar vereceksiniz görüyorum. Kararlar vereceksiniz. Bu kararları birileri bildireceksiniz. Ama bu kararlar verirken arkadaşlar şeytan kartı diyor. Kimseyi manipülasyonlara e, kimseyi manipüle etmesine izin vermeyeceksiniz. Kılıç kızı. Kılıç kızı arkadaşlar dedikodu ve eğitim ilgili durumlar olabilir. Bak eğitim. Ee, bu başlangıç bak. Çünkü kılıçlar e, şey prensleri her zaman bir şey söyler arkadaşlar. Bir şey yeni bir şey öğreneceksin. Bilgileri öğreneceksin. Eğitimi gösterebilir. Burada belki eğitim ilgili bir bazı kararlar vereceksin. Görüyorum. Kupa dörtlüsü. Ayrıca Şubat ayında Kova burcu biraz tasarruflu olmanız gerekir. Bak bu elinizi e, harcamalarında ha, para harcamaktan değil para biriktirmeniz gerekir. Mesela bir kumbara alın bak bu kişi bir kocaman bir sandık var. Siz de kendiniz için bir kumbara alın. Bu kişi nasıl sandık sarıldı, nasıl tutuyor? Siz de öyle biraz elinizdeki olan paranızı kıymetini bileceksiniz. Yani gereksiz olan şeyler harcamalarda uzak duracaksınız. Bak şeytan kartı var. Gereksiz paranızı ısraf etmeyin arkadaşlar. Şeytan bu duygu ne ısraf da olabilir. Onun için ne yapacaksınız? Paranızı ısraf etmemek için gidin güzel bir kumbara alın. Açılmayan bir kurbana bak. Aç, kumbara açılmayın ve kendinize deyin ki Şubat ayında bu kumbara açmayacağım. Ve oraya bir para koyun. Para koyun. İnan ki bu da sizin için ihtiyacınız bak olacak. Birazcık tasarruflu olun arkadaşlar. Paranıza kıymetli, işinize bak bir şeyinizi korumanız gerekir. Bak unutmayın ki korumanız gerekir. Çünkü burada bazı e, biraz görüyorum öyle bak böyle manipülatör insanları e, manipülasyonlar olacak. Etrafında insanlar seni bak bir yerden seni oynatmaya çalışacaklar. İşinden, başka bir şeyinden. Kılıç ası her zaman diyorum burada bir sıkıntı da bak laf olabilir. Bir laf çıkartacaklar, eleştirecekler seni. Sen bak bunların şeyler oyunlara gelmeyeceksin. Bak oyunlara gelmeyeceksin. Seni olan değerli olan şeyleri elinize sıkı sıkı tutacaksın. Ee, bak bir şey değiştirmeyeceksin. Bak değiştirme.
Sike para altısı. Para kazanmak için bir fırsatlar görüyorum seni. Bak hem elinde tutuyorsun değeri bak. Para para üstüne koyuyorsun ve görüyorum bak bir de de e, kar elde ediyorsun. Kar, kar elde etmek için bir fırsatlar görüyorsun. Bir yatırımlar yapıyorsun görüyorum seni. Karlı bir yatırımlar yapıyorsun. Para harcamıyorsun. Para yatırıyorsun bir yere. Değerli bir şey yatırıyorsun. Altın alın, altın bak bu sikkeler görüyorum. Paranızı harcayacağınız yerine gidin altına yatırım alın. Evet arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değil. Buradan e, para altısı para kazanmak için fırsatlarınız olacağını gösterir. Denge kartı. Bak sana öylesin, öyle bir sağlam bir başlangıç yapıyorsun. Somut bir başlangıç yapıyorsun. Senin için bu başlangıç uzun vadeli olacak. Evet, birazcık yavaş ilerleyecek belki bir şey. Bir yatırım yaptı mesela, anında bir yükseliş yok Şubat ayında. Yavaş yavaş belki bir şey yükselecek. Ama yine de kar elde edeceksin geleceğinde. Uzun vadede kar elde edeceksin. Denge olacaksınız. Dengeli. Her konuda denge kuracaksınız. Para oğlu, e, sike şövalyesi para oğlu. Para oğlu ne demek? O daha kral değil bu kişi. Küçük bir kişi değil mi? Ee, bak size öyle söyleyeyim. Yatırımlar küçük yatırımlar olacak. Çok büyük bir yatırımlar yapmayacaksınız. Bak. Çok büyük bir yatırımlar. Küçük küçük yatırımları yapın. Onları bir yerde biriktirin. Bir yerde bak sandık ne bileyim kasa alın. Kasa kiralayın. Değerli bir şey alın oraya koyun. Para olun ayrıca arkadaşlar işlerinizle alakalı biraz bu <coughs> buradan Şubat ayında bak Kova burcu büyük bir ilerleme, çok büyük bir hız görmüyorum senin için. Bak denge kartı, yavaş olacaksın, dengeli davranacaksın, sakin davranacaksın, sabırlı olacaksın ve şu kupa şövalyesi öyle diyor. Her şeyi doğru zamanla, doğru yerde yapmak çok önemli. Ve sana öyle söyleyeyim. Şubat ayında sana verilen işler, verilen talimatlara odaklanacaksın. O görevleri yapacaksın. Gereksiz olan şeylerde peşine koşmayacaksın. Bak. Birileri sana gereksiz bir der ki bir, burada bir iş var, iş değiştir. Bak gereksiz bir şeyle uğraşmayın. Gereksiz belgelere, bilgilere göre hareket etmeyin. Sana bak, sana yapması gereken şeyleri yap. Verilen talimat, talimatlara uy ve işini sarıl. Çünkü bir değişim yok senin için. Şubat ayında Kova burcu için değişim yok. Denge kartı, her şey yerinde duracak. Bu kartımız bunu diyor.
Evet, romantizm kapısı. Bakar mısınız? Bir romantizm kapınız açık olacak. Değer kapısı. Bak, değer kapısı, para kazanma kapısı. Burada tılsıması. Aynı. Burada değer kapısı açık olacak. Bu kapıda bak para akıyor. Para kazanabilirsin. Unutma. Sen yeter ki sağlam işler yap. Boş işlerden uğraşma. Bir yatırımlar yap. Büyük bak küçük yatırımlardan başla yapmaya. Sabır. Bak tekrar sabırlı olacaksın. Dünya kartı. Şubat ayı senin için perspektifli bir ay. Yeter ki bu perspektifleri kullan. Bunları farkına var ve bunları değerlendir bir şekilde. Perspektifler. Belki sende bir perspektifleri var, yetenekler, beceriler var. Bunlar bir şekilde değerlendir. Ve altı tutan bir kadın. Altın tutan bir kadın size elinizde tutan bir e, kadın olarak gösteriyor. Elinizde tılsım. Ne demek? Para kontrolü sizin kontrolü elinde olacak. Ve bir kadın, yabancı bir kadın olabilir. Bu kadın mesela yabancı bir şirketle olabilir. Yurt dışına yaşıyor olabilir. Bu kişiyle ilgili bir aranızdan bir para alışverişi olabilir. Ee, ne olabilir? Belki yabancı şirketlerde bir işe girim, iş arayanlar varsa yabancı bir şirketlerde. Dünya kartı ayrıca dil, dil alakalı mesela yabancı dil okullarla bir işinizi bulabileceksiniz. İş arıyorsunuz. Bak değer kapısı bir iş kapısı, e, para kazanma kapısı açık olacak sizin için. Unutmayın, bu kapı sizin için açık. Değer kapısı, para kazanma, yatırım kapısı açık olacak. Yapın. Evet, sabır, ama bu uzun vadeli bir şey yapın. Çünkü hemen sana bir sonuç getirmeyecek bunu sizin için. Biraz sabırlı olacaksınız. Bir erkek, bir binici. Evet, evine bir misafir geliyor. Bir şey geliyor. Evin alakalı, iş alakalı bir haber. Ciddi bir şey geliyor. Ciddi bir haber. Yıldız kartı, güzel bir şey geliyor. Planladığın gibi bir şey geliyor.
Leylekler. Yeni bir başlangıç görüyorum ve yolları var sayın yollar. Arkadaşlar yolu var. Bir yerde bilet alıyorsun, mektup alıyorsun, bilet alıyorsun görüyorum. Ve yuva alakalı durumlar olabilir bak. Yuva. Yuva kuracaksın. Ya da buradan hamilelik haberi alabilirsin. Bu aile içinde olur. Aile içinde olur. Leylekler her zaman bir şey hamilelik çocuk der ki aile büyüme, aile kurma. Bu birileri aile içinde ya evlenecekler. Böyle evlilik alakalı durumlar olabilir. Bak çünkü burada kupa ası duygusal bir başlangıç var dedim ben size. Ee, ve belki aile içinde birileri hamile olabilir. Bunu haber alacaksın. Ve yollarınız görüyor. Yollarınız açık. Gece, gecede gidiyorsunuz bir yere. Ee, karanlıktan olabilir. Yol bak. Fena değil bu açılım. Sadece şeytan kartı görüyorum. Bazı şeylerde bak kontrolünüzü kaybetmeniz. Özellikle yemeğe, içmeye dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Artık belki kendinize bir konuda bir sınırları koymanız gerekir. Kova burcu, bunu bir düşünün. Hangi neyle israf ediyorsun? Neyle fazla alıyorsun? Hangi yerde fazlalıklar var? Bu fazlalıkların kontrolü altında almanız gerekir. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdi. Size güzel bir Şubat ayı, romantik bir Şubat ayı geçirmenizi diliyorum. Para, para kazanmanız, para kapısı açık olacak, bunu unutmayın. Hoşça kalın.